Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2014 Futbol Yaşamı ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bugün yine günlerden cuma ve bugünün ikinci ekstremini çekiyorum ama bugün yüklemeyeceğim büyük ihtimalle, yani %99 ihtimalle cumartesi yüklerim. Kiminle evet en son Bursaspor'la maçımız vardı. Hemen genel ayarlarımı son, artık bundan sonra göstermeyeceğim arkadaşlar şu genel ayarlar olayını ve cidden bunu aşmanızı istiyorum sizden. Bazı özenti kanallar gibi Superstar'da oynadığımı söyleyip hayatta düşürmem. Asla da düşürmeyeceğim. Oyunun zevkini kaçırmak istemiyorum çünkü. Gerçekten oyunun zevki kaçar ki siz karşı takımın oynayışından bunu anlayabilirsiniz aslında. Ki Bursaspor gibi bir takım bence zaten kötü oynamaz. Evet, kondisyonlarımız hiç fena değil. Fernandes biraz son birkaç maçtır yorgun olduğu için emin değilim açıkçası. Bu maçta onu ne yapsam? Oğuzhan'la bir değiştirelim. Fernandes'in yerine de Jones'u alalım abi. Jones son maçta da fena değildi çünkü. Bir şeyler yapmaya çalıştı en azından. Markaj ayarlarında karşı takımın güçlerine bakmak istiyorum. Kazım 83 gücündeymiş. Bu biraz korkutur bizi. Ya korkutur derken göz korkutur en azından. Gerçekten defansıma hiç güvenmediğim için korkutuyor yani. Neyse işte. Yedeklerde var Fernandes. En son Tolga'nın... Ana ben Tolga'nın kondisyonu çok düşüktü ya bugün iyi nedense. Allah Allah. Bir önceki maçım mıydı yoksa o? Kafam mı karıştı? Bu arada siyah formayla çıktım. Kah. Allah be, unuttum, siyah formayla çıktım, özür dilerim. Olsun ya, son iki maçtır zaten değişik formalarla çıkıyoruz. Bir maça mı iki maça mı çubukluyla çıktık. Sonra gri ile çıktık en sonki maçımızda. Bugün de artık siyah forma olsun, bir şey olmaz. Ve Bursa Atatürk'ün yepyeni stadyumunda Bursaspor Beşiktaş mücadelesindeyiz. 2010-2011 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam şampiyonluğu Bursaspor. 2010-2011 mi nereydi, öyle bir şeydi.
Evet, Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Ali Kerim Öner'le birlikte ama Ali Kerim Öner abimiz yok.
Herkese merhabalar.
En sonki maçta sesleri açmıştım. Kısalım. Sesimin bastırmasını istemiyorum çünkü. 7'deydi normalde yanlış hatırlamıyorsam, ben 8'e aldım. Çünkü duyamayanlarınız varmış.
İşte beklenen düdük sesi ve maç başladı.
Ve evet, çok önemli bir maç yeniden başladı arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun diyerekten. Aa, onlardan çıktı.
Savunma tarafında.
<laughs> Hem faul yaptım adamı hem onlardan çıkarttım. Çok güzel. Şimdi Ramon Motta, Thomas Sivok, Jones, Atiba, Hutchinson, hayır. Aptal herif. Necip orada daha iyiydi. Çok güzel İbrahim.
Şimdi verdi pası.
Açısı sen de o. Açısı senden başka kimse koşmasın diyecektim. Tamam, sıkıntı yok.
Bu arada iki teknik adam da gerçekten çok heyecanlı.
Hutchinson daha maça yeni başladık. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapıp benim sinirimi bozma lan.
Kendilerini ayırıp böyle sınırlarını zorluyorlar.
Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan devam edeceğini düşünmüştüm açıkçası Oğuzhan. Ya beni yarı yolda bıraktın resmen. Beni hayal kırıklığına uğrattın.
İleri oynadı.
Fuck this shit Oğuzhan. Nereye gidiyorsun gerizekalı? Top çıktı sanki, bilmiyorum ben. Tamam. Ver şuraya, ver şuraya. Koş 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 koş. İstediğim yere atmazsan seni. İstediğim yere at demiştim sana o kadar.
Şimdi verdi pası.
Evet, Kazım Sivok aldı. Oğuzhan çok güzel bir mücadele. Oğuzhan şimdi. Maça pek hızlı başlayamadık.
Jesus Navas.
Ancak inanıyorum.
Fakat geçmiyor top.
İnanmak istiyorum en azından. Çok güzel hata yaparlar. Çok güzel alır Lukaku. Lukaku gidiyor şimdi. Lukaku önü bomboş. Lukaku devam ediyor. Lukaku. Evet, devam edecek. Jesus Navas aldı. Jesus Navas. Baktı kaleye Jesus Navas. Jesus Navas çıkarttı. Shaqiri gidiyor.
Fred rakibini bırakmadı.
Shaqiri aldı. Shaqiri sol ayak. Oradan çok güzel vurur bence Shaqiri. Shaqiri baktı. Shaqiri. Şut çekti Shaqiri.
Neyse bir vuruş. Tribünleri heyecanlandıran bir pozisyondu.
Size bence de sadece tribünleri ve beni heyecanlandıran bir pozisyon. Daha fazlası olamadı Shaqiri. Hasan abi bile heyecanlanmadı yani. Evet, dakika 7, iki tane üst üste, iki tane mi? Evet, iki tane üst üste şut çektik.
İleriye doğru uzun bir top.
Ricardo Quaresma çok güzel pas şimdi Lukaku'ya.
Uzun. Harika bir ara pası.
Lukaku çekti. Lukaku şimdi çekti, özür dilerim.
Çekti.
<laughs> Erken söyledim.
Top da geçmez, adam da dedi sanki.
Jones, 2 saatte seni seçmeye çalışıyorum.
Çok iyi kapattı ve uzaklaştırdı topu.
Niye seçilmiyorsun? Trip mi atıyorsun bana? Oğuzhan geçti. Oğuzhan baktı. Oğuzhan Özyakup oyun kasa kasa gidiyor. Ama müthiş bir şut. Shaqiri çıkartır mı?
Peşini bırakmadı.
Tamam, çok güzel korner. Uf, Oğuzhan 10 numara geçti. 10 numara vurdu ve oyunum kasıyor.
Ceza sahası kalabalık.
Bir dakika, şöyle vuruyoruz değil mi? Shaqiri şimdi kullandı ortasını. Of, o çok güzel vurabilirdi.
Topu kaptı, hızlı çıkarlarsa atak olabilir.
Thomas Sivok vurmadı. Jones keşke Sivok de... Oha Jones ne yaptın? Oh, oha nereye gidiyorsun Jesus Navas? Kale diğer tarafta salak. Aa vurma.
Uzaktan sert bir vuruş.
Sivok sen niye vuruyorsun? Ben Jesus Navas'la vuracaktım. Allah oraya verme, oraya verme.
Pas tehlikeli bir atak başlattı.
O adam niye bomboş? Atiba koş, Atiba koş.
Offside'ı hayır bayrak kalkmadı.
Aferin İbrahim be. Ah İbrahim ne yaptın? Allah belanı verecek İbrahim. Açılma lan, açılma lan.
Yokladı kaleyi.
Aferin.
Tek başına duman etti savunmayı.
Aa, W'ye dokunmadım ha. Açılacak sandım, açılmadı Allah'tan. Aferin Tolga. Çok korktum lan, vallahi çok korktum. O adam niye orada bomboştu? Allah'ım ya Rabbim ya. Bursaspor tehlikeli takım lan. Ciddiye almamız lazım Bursaspor'u. Jones indirdi çok güzel yere. Jesus Navas o da çok güzel yere.
Çok iyi gördü ve güzel bir pas.
Lukaku geçer bence. Bence çıkar oradan. Çıktı bence. Aslında çıkmıştı bir. Çok güzel. Çok güzel.
Kazandı topu.
Jesus, Jesus Navas niye kaçırıyorsun? Neden Quaresma'ya pas vermedim? Niye o sırada düşünmedim? Ne yaptım ben? Tamam, Ramon Motta da o.
Motta çok güzelsin.
İsabetsiz bir pas oldu.
Aferin Motta. Koş abim. Sen koş. Motta sen koş. Motta çok güzelsin. Şimdi Ricardo Quaresma. Evet. Yanlış yöne sürmem sonucu her zamanki gibi dönemeden topu kaybediyorum. Abi geçirtmeyin şu herifi.
Harika bir pas.
Tamam Toraman sen koş.
Atak başlıyor.
Kazım senin markacın. Aslında Sivon da markacı.
Hakeme baktım, offside yok.
Ama Sivok... Aa! Sivok hayır. Sivok hayır. Sivok gerizekalılık yapma. Her önemli maçta gerizekalılık yapıyorsun. Anlamıyorum ben seni.
Shaqiri.
Shaqiri. Shaqiri. Wow, offside. Offside.
Alan bir pas.
Vur bari. Vur bari.
Savunma bir pas düşüncesi. Gol geliyor.
Oh! Offside vermedi ya.
Düdük geldi bu arada ve evet, offside kararı var hakemde.
Ha verdi. Tamam. Çok kızardım. Vallahi aşağıda adam var sandım. Çok kızardım. Hoş, çok güzel bir şut çekmeme rağmen kızardım yani. Gol olmadı çünkü. Offside vermedi sandım. Oğuzhan. Oğuzhan aldı.
Maç tempo kazandı şu dakikalarda.
Oğuzhan. Çok güzel pas Oğuzhan'dan Shaqiri. 10 numara pas verdi Oğuzhan. Shaqiri gidiyor.
Kale önünde destek yok.
Shaqiri geçer onda. Geçti. Ortasını yapar. Of çok arkaya gitti.
Topu dışarı attı.
Az bir adım önde olsa Jesus Navas %100 atar be. Hoş Jesus Navas boş kaleye atamamak da bir numara ama olsun. Bence o kadarını atardı. Daha neler kaçırdığını da gördük. Orası da var da.
Mücadelede topu kaybetti.
O adamın önü neden bomboş gerçekten inanılmaz derecede merak ediyorum. Gerçekten Atiba Hutchinson 3'tür arkada kalıyor. 4 oldu.
İyi indi orta şansı.
İbrahim adamsın. İbrahim kaybetme. Dik abi dik dik. Hiç riske girmeye gerek yok.
Karşıladı topu, şimdi atak şansı.
Quaresma keşke öndeydin yani.
Pozisyonunu kaybetti.
Alabilirdin onu. Neyse Taiwo.
Köşe bayrağına doğru attı topu.
Sercan ama o Jones depara kalkmıştı. En aşağıya Jesus Navas'a. Jesus Navas indirdi Oğuzhan Özyakup.
Jesus Navas.
Oğuzhan yukarıda bomboş Shaqiri. Verdim şimdi Shaqiri'ye. Çok güzel pas.
Atak tehlikeli.
Shaqiri birazcık arkada kaldı. Oğuzhan birazcık üste versen ne olur. Bomboş zaten anasını.
Var geldi sayılırda.
Aferin Oğuzhan, yine de presine devam et. Olsun Oğuzhan. Sen geleceğimizin yıldızısın oğlum. Seni bırakmak istemiyorum Oğuzhan.
Önünde boş alan var.
Bıraktırtırtma kendine.
Orta pozisyonu.
Sercan Yıldırım.
Bir orta.
Sercan ortasını yaptı. Çok tehlikeli bir noktaya Sivok indirdi.
Orta ceza sahasına ama orada kimseyle buluşmadı top.
Oğuzhan şimdi. Oğuzhan.
Topu önüne aldı ve kaleye baktı.
Benim hatam aslında benim hatam da değil. Çünkü oraya vermemesi gerekiyordu. Yalnız Sivok onu uzaklaştırmazsan hemen. Heh. Oh kasma.
İstediği gibi bir pas olmadı.
Shaqiri şimdi. Shaqiri. Tamam yine de geçti Atiba Hutchinson'a. Atiba Hutchinson gidiyor şimdi. Hutchinson devam ediyor. Hutchinson. Orta yapmayacağım.
Sıfıra indi orta şansı.
Oo! Avantaja bıraktı hakem.
Orta şansı.
Oo! Quaresma bir geçti Quaresma. Quaresma gidiyor. Quaresma baktı kaleye. Quaresma.
İyi vurur orada.
Bir adım daha çekmeyecektim. Oğuzhan. Bomboş Oğuzhan. Ah be Oğuzhan. Nasıl da boş kaldın orada.
Shaqiri köşe vuruşu Kullanacak.
Şimdi Shaqiri kullandı ortayı. Lukaku bomboş direkten döndü.
Kalede top.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Gerçekten inanması zor bir durum. Ramon Motta. Motta döndü Motta. Dondurma oldu Motta. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Jesus Navas'a gelmedi. Direkt şut çekecektim.
Ani gelişen tehlikeyi gördü ve uzaklaştırdı.
Sivok bir kez daha indirdi. Sivok bir kez daha indireydi neydi?
Takım halinde çıkıyorlar.
Oha. Oradan orayı nasıl gördü?
Orta alanda
Senin ne biçim gözlerin var?
bu pas olabilir.
Allah seni ne yapmasın? Hoş lan Hutchinson, Hutchinson, Hutchinson. Hadi Hutchinson. Oğlum ters kanada geldin Hutchinson. Tamam çok güzel, çok güzel. Lukaku geçer, Lukaku geçer.
Lukaku.
Biliyorum abi bu adamın geçeceğini. Lukaku geliyor. Lukaku. En yukarıda gördüm birisini. Shaqiri. Alırsın abi. Yukarıdakini bırakma sakın. Shaqiri aldı. Shaqiri baktı. Ah be Shaqiri çok açtı. Quaresma alır. Oyun kasıyor. Ne oluyor? Allah belasını verecek bu oyunun. Sestak. Uf, Sestak'ı sevmem. Sestak. Çok güzel bir ismi var Sestak'ın, böyle söylemesi çok hoşuma gidiyor. Oha oha.
Ceza sahasının ön bölgesinde olgunlaştı.
Tamam açıl bari. <laughs> Tolga çok kararsız bırakıyorsun beni. Bir açılıyorsun, bir koşuyorsun, bir duruyorsun. Ben de basıp basmamakta kararsız kalıyorum.
Shaqiri.
Neyse Shaqiri şimdi. Atiba Hutchinson. Ah Hutchinson zayıfsın. Ama şimdi bak Sestak çok büyük bir hata yaptı.
Basın kayıtları.
Ben de onu beklemediğim için topu kaybettim ve golü yedik bence.
Pas defansın üstünden.
Bence yedik abi.
Kaleye vurabilir.
Oo! <laughs> Tolga, Tolga. Açılsaydım kesin yerdik. Müthişsin Tolga. Adamsın Tolga. Aferin Tolga.
Kale önünde yetişmeler var.
Son 2 maçtır mı 3 maçtır mı gerçekten Tolga'yı tebrik ediyorum. Maşallah maşallah diyerekten uzaklaştırın şu topu.
Gol şansı.
Allah'ınızı severseniz uzaklaştırın. Ceza sahası içerisindeki karambollerden çok korkarım çünkü.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Ah be Oğuzhan. Ayağını uzatsaydın bence topu kontrol ederdin. Oğuzhan bırakma topu. Ne oldu, moralim mi bozuldu kızdım diye.
Öne doğru bir pas.
Kızmadım ki, ne ara kızdım. Lukaku sen niye o neyse pres yapıyorsun da. Üf. Şimdi Jesus Navas. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan. Ricardo Quaresma'ya. Quaresma. Quaresma. Evet, klasik bir geçiş yaptı Quaresma. Şimdi verdi Atiba Hutchinson.
Bir ara pas düşüncesi.
Çok güzel kontrol. Hutchinson gidiyor. Hutchinson baktı içeri. Hutchinson ortasını yaptı. Oğuzhan Özyakup vuramadı.
Orta savunmayı geçmedi.
Ah, Sercan uzaklaştırdı. Toraman indiremedi. Kazım şimdi geçerse tehlikeli. Kazım geçemedi. İbrahim Toraman. İbrahim Toraman verdi. Shaqiri alır Shaqiri aldı.
Shaqiri.
Shaqiri devam ediyor.
İyi orta gol getirir.
Geçti Shaqiri, çok güzel döndü. Baktı kaleye. Shaqiri Oğuzhan'a verip vermemekle kararsız kalmakta büyük hata yaptım.
Başarılı.
Ah olsun tamam. İbrahim Toraman, Ramon Motta.
Pası aktaramadı.
Motta.
Çabuk kapattı.
Ah be Oğuzhan, ileride birazcık zayıf kaldın. Arkada birazcık daha iyi gibiydin be Oğuzhan.
Orta sahada daha iyiydin. Of Lukaku bırakma abi, niye kararsız kalıyorsunuz? İkisi de birbirine bakıyor, anlamıyorum ya.
Karşıladı topu, şimdi atak şansı.
Ha harbi anlamak zor. Hala gol atamadık. Bence bu gol atamama duygusu bence psikolojik bir şey olabilir. Çok güzel pas şimdi Shaqiri. Shaqiri hadi hadi hadi.
Ama hayır, geçmiyor top.
Ah abi. Ah be Shaqiri abim.
Savunma başarılı.
Ah ah. Sercan Yıldırım. Jones koş, Jones koş. Tamam Toraman sen de git anasını. Hayır. Sivok Sivok Sivok.
Bir koridor buldu.
Tamam Tolga olsun bari. Üf.
Sonuç çıkmadı.
Hızlı ol Tolga. Aferin. Şimdi Jesus Navas 42.
Navas.
dakika. Dakikalar bizim lehimize ilerliyor. Aleyhimize mi? Aleyh mi? Aleyh mi? Unuttum anasını. Shaqiri'ye verdim. Shaqiri hareketlendi ancak Serdar alır.
Ara pası deniyor ama istediği yere gitmedi top.
Belli zaten ama Shaqiri pres yaparsa yapamadı. Yaptı da anca etrafında böyle kutu kutu pense dermişçesine döndü yani.
Güzel oynadı.
Bir şey yaptığı yok. Oğuzhan verdi şimdi Jesus Navas. Jesus kimseye bakmadan devam etmek isterken ondan çıkmadı.
Hakem saatine baktı.
Hadi Jesus, hadi abi abi. Aha, Quaresma keşke pas vermeseydim.
Topu kaptı, hızlı çıkarlarsa bir kontra atak olabilir.
Hadi. Hadi Lukaku abi yapma işte. Ulan orada bir kontrol yapsam, bir pas yapmasam.
Ve hakem 5 dakika ekleyen aldı.
İyi bir ilk yarı değildi.
İlk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. Kısa bir aradan sonra tekrar buradayız.
Gerçekten iyi bir ilk yarı değildi ve ben bu markajı değiştirme planlarındayım. Sercan Hutchinson'la boş kaldı. Sen buraya bakacaksın. Jones sen de şu herife bakacaksın. Birazcık daha arkaya dönük oynayacak Jones. Hatta Jones'u bakayım nereye kadar çekebiliyorum. Jones'un gücü 77 mi lan? Daha fazla değil mi anasını? Yok. Şuraya kadar çekebiliyorum Jones'u. Tamam. Buradan daha rahat markaj yapabilir. Hadi bakalım. İlk yarı hiç istediğim sonuç değildi ve kesinlikle şampiyonluk yolunda yara almamamız gerekiyor.
İkinci devre başlıyor.
Kayıp vermememiz gerekiyor. Ödün vermememiz gerekiyor.
Jesus Navas.
Vermememek. Evet, garip cümleler kuruyorum ben biliyorum arkadaşlar. Jesus Navas geçti. Jesus Navas gidiyor. Jesus Navas önü bomboş. Jesus Navas bir adım sürdü.
Navas.
Jesus Navas. Lukaku vurdu. Vurdu.
Top ağlarda gol!
Lukaku. Yine aynı.
Maç asıl ikinci yarıda cana geldi.
Evet. Evet, orada bir anormal bir depara kalktı. Patinaj çekti yerde. Ama olsun, müthişsin Lukaku.
Kalecinin büyük hatası golü getirdi. Fırsatçı golcü acımadı.
Aslında Jesus Navas'ı harikasın demem gerekiyor. İlk kez bunu sanırım söyleyeceğim Jesus Navas'a. Yani en azından son zamanlarda söyleyeceğim. Bütün millet kendi markajına bakarken Jesus Navas'ı unuttular galiba. <laughs> Burada Shaqiri ile, evet gerçekten güzel bir şey olmuş orada Shaqiri ile. Kalecinin üstüne vurmasaymışım iyiymiş. Neden gelişine vurmayan bir Lukaku var bilmiyorum ama olsun. Ne zaten gole giden topa da neden kayar Lukaku onu da bilmiyorum. Olsun. Evet, Bursaspor şu anda taktik değiştirdi.
Beraberlik bulundu golden sonra maç bitiyor.
Taktik değiştirdiler, nereye geçtiler? Özel yaptılar lan. Korkutuyorlar şu anda beni. Al işte ya yine kondisyon, evet beyler markajlar değişti.
Markajlar değiştiği için hemen ayarlıyoruz. Bu arada şeyin değiştiğini nereden gördüğünü diyeceksiniz. Karşı takımın taktik değiştirdiğini nereden gördüm arkadaşlar? Şeyden gördüm. Evet. Şu aşağıda şurada nasıl göreceksiniz ki? Dur bakayım, burada söyleyebileceğim bir şey var mı?
Öne doğru.
Neyse boşver.
Shaqiri.
Shaqiri, Quaresma veya vermek isterken veremedim. Evet, çok güzel markaj Hutchinson'dan ama niye Hutchinson öyle bir depara kalktı?
Ara pası geçmiyor.
Benden habersiz kalktı. Niye bana haber vermiyorsun depara kalkarken Hutchinson? Şimdi verdiğim Jesus Navas'a müthiş pas. Jesus Navas müthiş kontrol. Jesus Navas direkt. Niye direkt?
Atmadı.
Niye ulan? Ulan öyle güzel kontrol, öyle güzel şut. Niye boş kaleye giden top direğe çarpar? Alın size yılın sorusu anasını satayım.
Rakibin.
Ah ulan. Ama ikinci yarı birazcık daha forvet olarak iyi gibiyiz. Umarım defans için de aynı şeyi söyleyebilirim. Sakın duvar pası yaptırtma. Aferin Ramon be. Markaj işte ya.
Savunmayı geçmiyor top.
Tabi senin markajın orası mı onu da bilmiyorum ama. Evet, gördüm yukarıda Jesus Navas'ı, Jesus Navas alır mı, alır mı?
Boş bölgeye uzun ve etkili bir pas.
Aldı. Of, çok çekti ama gidiyor. Of, vuramadım. Quaresma'ya hala top gelmemesi ilginç durumda.
O bölgeden uzaklaştırdı.
Lukaku çekti, baktı Lukaku.
Elleri gole müsaade etmiyor.
Abi yeter ama. Kaçır kaçır nereye kadar? Keşke vurmasaydım. Koş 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 koş. Tamam Sestak, senin markajın Hutchinson. Sestak'ı boş bırakma Hutchinson. Boş ver. Boş ver onu. Lan oğlum o kadar boş bırakma dedim. O adam nasıl çıktı oraya?
Bu pas tehlike yaratabilir.
Hadi Hutchinson. Ha, abi.
Kenar çizgisine doğru oynadı.
Hutchinson tam gerizekalısın. Çalım yiyorsun. Top kaybediyorsun.
Defans başarılı.
Markaj yapamıyorsun. Mal mısın oğlum sen?
Shaqiri
Shaqiri. Ah Hutchinson. Bari koş ya. Bari onu yap ya. Abi niye kendi kendinize takılıyorsunuz? Quaresma hiç hoş değil. Quaresma forvette hiç iyi değilsin abi. Almeida senden daha iyiydi. Quaresma'yı o kadar forvet al forvet al dediniz, hiçbir şey yapamadı şu ana kadar. Evet, hiçbir şey yapamamaya da devam ediyor. Çok ağır kalıyor bence orada.
diğer kanada uzun oynadı ve atağın yönünü değiştirdi.
Hiç iyi oynayamıyor. Jesus Navas'ın da ortada ne işi var? Kanadına geçsene lan.
Jesus Navas.
Heh. Jesus koş. Çok güzel, çok güzel.
Güzel bir pas.
Lukaku. Lukaku gidiyor. Lukaku. Oha, yine ben elimi elden çekiyorum, aşağı sürüyorum. Yine bu hayvan gibi sürüyor. Hep korktum başıma gelirim ulan. Oğlum 1-1 çok tehlikeli skor bak.
Zayıf ve etkisiz bir pasla kaldı.
Ne zaman bunu söylesem gol yiyoruz zaten. Quaresma ne zaman geçeceksin öyle bir çalımla adam. Evet, parça parça söyledim, hece hece söyledim ama evet, çıkar o, çıkar o, çıkar o.
Kontra atak şansı.
Çık çık. Çıktı. Hutchinson geri zekalısın. Necip Hutchinson yerine daha güzel oynuyordu. Yani bana göre en azından öyleydi. Hutchinson hiç hoş değil gerçekten aşağıda. Evet, o adamı orada boş bırakma. Jones alır onu.
Ceza sahasına doğru sokuldu.
Çok tehlikeli.
Şut!
Uf, vur lan. Oh. Boş bırakma, boş bırakma.
Araya attı.
Ramon al onu. Hayır, vurdurtma. Vurdurtmayın. Ceza sahası içerisinde pas yapılmaz. Heh, offside.
Hakemin düdüğü Ve evet.
Yüreğime iniyordu, ceza sahası içerisinde pas yapıyor gerizekalılar. Mal mısınız nesiniz? Ver Lukaku'ya, dikebilir misin? Gücün yeter mi Ramon? Yetmedi anasını satayım. Jones'a kadar gitti. Neyse. Gene kafayla indirecektik de. Ah be Quaresma, illa size de markaj ayarlayayım şu adamları tutun diye. O adamlar niye boş? Pres yapın herhalde. Ön çizgide pres yapmanız için varlar. Defansım çok boşladı yoksa yine mi taktik değiştirdi bunlar?
Kenarda önünde boş alan var.
Kimse yerinde değil. Yo. Aynı taktikle devam ediyoruz abi. Niye benim defansım böyle boşladı yine? Şuna bak.
Bıraktı orta şansı.
Oh. Oh.
Pozisyonunu
Allah'ım ya. Gol yiyeceğiz ha. Ver Quaresma. Tamam, Lukaku da olur.
enfes bir pas.
Lukaku.
Ailecek geldiler kale önüne.
Lukaku. Biliyorum kaybedeceğini. Bari aşağıya Quaresma'ya verebilseydim. Basmıştım da yani. Koş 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 koş. Adamsın Lukaku.
Orta alanda kaptı topu.
Koş Lukaku. Koş Lukaku. Ih! Orta. Şu kendi kalesine be.
Hata ve topu kendi ağlarına yolladı.
Çok güzel be.
Futbol sürprizlerle dolu.
Zaten o vurmasa Quaresma mı? Kim aşağıdaki kimse, Shaqiri miydi neydi, o vuracaktı zaten. Olsun kardeşim, üzülme üzülme. Benim yapmam gereken şeyi yaptın. Ön çizgideki pres ne kadar işe yarıyor bir kez daha anladım bunu. Lukaku bugün çok iyi toplar çaldı. Biraz geç de olsa ortayı yapabildim. Çünkü biraz düşündüm nereye atsam, bir yerden mi atsam, havadan mı atsam derken. Zaten Quaresma neden toptan kaçmış bilmiyorum ama adamın yani toptan kaçması bir ara bir anlamda karşı takımın aleyhine olmuş.
Takımı ümitlendiren bir gol bu.
Aleyhine mi? Aleyhine aleyhine. Yani o adam şaşırmış, suratına çarpmış, olmuş böyle. <laughs>
İleriye uzun oynadı.
Ya böyle hani suratınıza çok top çarp to.
Pas denemesi başarısız.
Bir dakika, gene tıkandım ben. <clears throat> Hani suratınıza top çarpar ya, böyle bir yanarsınız, böyle olursunuz falan. Ya hepimizin suratına top çarptı zamanında.
Köşeye oynadı.
Hadi ya, yetişemez ki. Yetişemez belli. Bir de orta yapıyor. Utanmaz herif. Aslında orta yapması güzel bir şey. Olsun. Olsun. Aslında Jesus Navas'la Shaqiri'nin yerlerini değiştirmem gerekiyor. Çünkü Shaqiri aşağıdan daha iyi orta yapmıyor mu ya?
Kestiler pası. Kontra atak şansı.
Hadi. Hiç istediğim pas olmadı bu. Yap ön çizgide pres yap.
Hiç riske girmedi ve uzaklaştı.
Ah be açıyorsun, nasıl ıskalarsın ya? Tamam, Johnson'u tuttu. Johnson'u tutturdum. Kazım devam ediyor. Duvar pası yapacak biliyorum.
Oraya kadar çok iyi geldiler ancak son pas işi bozdu.
İbrahim Jones. Jones. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan bak, bekledim, Shaqiri'ye verdim şimdi.
İstedi topu geriye.
Shaqiri gidiyor. Shaqiri baktı içeriye. Shaqiri ortasını yaptı. Çok güzel orta. Lukaku vuramadı.
Sonuç getirmedi.
Anlaşmamazlık yapmadılar. İbrahim Toraman yemezsin o çalımı. Yeme abi. Hutchinson falan da geldi zaten ama.
Çabuk kapattı.
Abi çalım yemeyin.
Başına savunmanın arasına daldı.
Özellikle de şu çalımı çok yiyor benim takım ya. Hadi ama.
Israrla istedi topu ve Aldı.
Aa. Kızarım ama ha. Devam et. Oğuzhan çok güzelsin. Oğuzhan bırakmazsın onu. Çok güzel. Kazım'la müthiş bir mücadele ama kazanan sanırım Kazım oldu. Tabi takım olarak ben kazanınca onun çok da bir önemi kalmaz diye düşünüyorum. Şimdi çok güzel pas yine Lukaku'ya.
Bir ara pası.
Lukaku çok güzel kaçtı. Lukaku çekti adamı, düşürdü orada. Lukaku baktı.
Çok pozisyon.
Aşırtma çeldi. Aşırtmayı çeldi.
Takımını rahatlatıyor.
Niye?
Tehlike uzaklaştı.
Oğuzhan baktı. Oğuzhan niye? Kendi adamına çarpar top. Orta.
Orta.
Kaleye gidiyor, gol!
Aha, kendi kalesi.
Gol! Gol!
Ben artık şüphelenmeye başladım sevgili seyirciler. Yok artık.
<laughs> Hasan abi bırak ya, Hasan abi gözünü seveyim. Gol attım lan, ta nereden vurdum, gol oldu. <laughs> Ama bence golü Lukaku'ya yazmalılardı çünkü içeriye çeldi. Zaten Shaqiri de topa kafasını uzatmış. O yalnız gol oldu ya lan. Geri zekalı niye öyle bir hata yaptı ki? Hay şansımı yiyeyim ben. Ama Oğuzhan zaten çok sert vurmuştu. Dur bakayım nasıl gidecekti top orada. Out'a çıkacaktı. Ama olsun. Oğuzhan'a bakıyorum. Ay, Lukaku'ya bakıyorum. Abi adam öyle bir şey yapmış ki bu gerizekalı ne yapmış lan, mal. Mal gibi gol yemiş vallahi. Ben olsam sinir krizi geçirirdim. Üçüncüye attık.
Bu kadar gol aradılar ama talihsiz bir dokunuşla golü kendi ağlarında gördüler.
75. dakikada. Kesinlikle Hasan abi. Ya biliyorum onların tarafındaymış gibi konuşuyorsun zaten. Orası belli de neyse.
Navas.
Hasan abi. Lukaku kaçacakmış gibi yapıp kaçma da olsun, en azından güzel top oldu.
Orta şansı.
Of Lukaku.
Süratle ilerliyor.
Lukaku ortayı yaptı. Shaqiri en arkada. Keşke o dışarıya Oğuzhan'a verseydim. Olsun meler. Adamlar iki kez kendi kalesine attı. Sadece birini ben attım. İki kez attırdım yani. Resmen iki tane asist yaptım. Adam hangi yürekle gitti dümdüz pas verdi bilmiyorum ama.
Çok kritik bir müdahale geldi savunmadan.
Tamam, ver en geriye abi. Herkese bir markaj var çünkü. Dik şöyle, hiç riske girme. Lukaku. Aa, hadi ama. Bu arada yorumlarınıza bakarak böyle bir geri pas yapma tercihinde bulundum.
Topu kaptı, hızlı çıkarlarsa bu kontratak olabilir.
<laughs> Ona takıldı top. Çok güzel.
Top sahayı terk etti ve
Gerçekten güzel yani. Bursaspor'u yeniyoruz şu anda. Mutluyum. Ya takım olarak müthiş değiliz şu anda. Bir önceki maçtaki kadar 10 numara değiliz. Of, çok sert girdim. Dokunmayın, bırakın avantaja. Avantaja bile bırakmadı. Oha, offside.
etkili bir ara pası.
Offside yok mu? Açılsın.
Çok iyi gördü ve güzel bir pas.
Heh, aferin. Ya görüyorum offside'ı, hakem vermeyince bir tereddüte düşüyorum. Belli adamın ayağı tam çizginin dışında. Şuta mı bastım ben? Tüh. Tamam neyse, Shaqiri yürek mi yedin abi sen? Ciğer mi yedin yoksa? Yürek mi ciğer? Ciğer namına yürek de yemiş olabilirsin. Yürek namına ciğer de yemiş olabilirsin. Öyle garip bir şeyler yemişsin. Tövbe estağfurullah. Şimdi Oğuzhan.
Dur. Ne yapacağımı şaşırdım. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan sen sağ mısın sol musun? Oğuzhan şöyle.
Gol şansı.
Oğuzhan şöyle. Oğuzhan böyle derken çok sürdüm.
Hiç riske girmedi ve uzaklaştırdı.
Evet, riske girmeden uzaklaştırmak da fena yapmadılar. Aslında ileriye doğru da dikebilirlerdi. Atiba Hutchinson kullandı şimdi.
İleri oynadı.
Offside. Ben oraya vermemiştim yani. Çok ciddiyim, ben Atiba'ya pas atmıştım. Jones. Senin pas atmana da tüküreyim ben. Adam havada böyle Matrix gibi asılı kaldı. Gerizekalı mısın oğlum sen? Hasta mısın?
Atak etkili.
Ne yediriyorlar lan size devre arasında? Maçtan önce. Slaven abi, Slaven Bilic abi. Hocam ne yapıyorsun sen? Sigara mı içittiriyorsun? Sigaranın içerisine kokain mi koyuyorsun? Bok mu koyuyorsun? Ne koyuyorsun Hasan abi? Bok gibi de bir pas al işte.
Ara pası düşündü ama istediği yere gitmedi top.
Bok derken bok olduk. Sercan ah.
Fakat geçmiyor top. Jesus Navas.
Jesus Navas, Quaresma'yı gördüm ama uf. Jesus Navas güzel düşündü. Quaresma onu düşünemediği için farklı yere kaçtı.
İstediğini yapamadı.
Anlaşamadılar bir nevi ama taktiklerini beğendim. İkisinin ayrı ayrı taktiği oldu. Sercan böyle gaz kırmızı yiyeceğim. Sivok yiyecek abi.
Handball.
Sakatlandı ayrıca. Kesin kırmızı.
Hakemin eli cebinde ve sarı çıktı.
Kırmızılık pozisyon yaptım bence.
Hakemi kandırmaya yönelik bir hareket. Hakem bunları yer mi? Hemen gösterdi kartı.
Ne? O karşı takım da mı kırmızı yedi? Ne kırmızı, sarı. Kenarda tedavisi yapılıyor. Hasan abi sen ne kadar garip cümleler kuruyorsun Hasan abi. Ben seni anlamıyorum ki ya. Sen kimin tarafındasın? Ben hala onu da anlamıyorum. Çıkmasını istemedim çünkü oyun dursun istemiyorum.
Şimdi verdi pası. Orta alanda kaptı topu.
Ama tabii bu eğer gol olarak geri dönerse kötü olurdu.
İyi vuruş kaleye.
Hutchinson yüzünden derdim. Suçu ona atardım. Shaqiri yorulmuş belli. Shaqiri evet cidden yorulmuş ama pes etmedi. Shaqiri evet gerçekten yorulmuş yani, adam koşmadı resmen ya.
Onu ama kaybetti.
Bakayım kesin tükenmiştir. Ne mi? Oo! Oo, takım ölmüş. Ölü takımla oynuyormuşum. Bir dahaki maç ben birkaç adamı dinlendireyim. Zaten Quaresma bugün oyunda yoktu yani. Quaresma'nın bence orada durması yanlış ya. Almeida çok daha etkindi orada.
İçeri baktı, orta gelebilir.
Gol de attı 2 tane.
Şut attı. Şut kaleciden sekti.
Tolga oğlum sen birkaç maçtır valla oldu sana bir şeyler. Kur'an mı okudun? Hatim indirerek mi? Yasin okuyarak mı çıkıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ceza sahası kalabalık.
Tövbe estağfurullah ya. Tamam Tolga da oldu, Tolga da. Beni yüzüstü bıraktın Tolga.
Artık son dakikalar başladı.
Quaresma son şansın desem ne yaparsın abi? Birinciyi geçersin Quaresma. Yukarıya pasını verirsin bence.
İleri oynadı.
Jesus Navas onu çıkartmayabilir de, çıkartmayabilir de. Bir kere de inanayım zaten ya.
Topla çizgiyi geçti ve taça çıkabilirler.
Ve çıkartmaz çıkartmaz diyemiyorum. Çünkü çıkartmayabilir diyorum. İnanmıyorum abi. Aha, inandırıcı gelmiyorlar.
Oğuzhan hangi akla bilmem ne bokum. Tövbe estağfurullah.
Tabela işte 90 dakikayı bitiren düdük geldi ve mücadele sona eriyor.
Oraya pas verdin. 3-0 çaktık. Ah, kulaklarım acıyor. Neyse zaten önemi yok. Vallahi gene kazandık. Tolga 6.0, Lukaku 6.5, Jesus 6.5. Quaresma nerede? 6.0 Quaresma. Ne yaptı acaba Quaresma? 6.0 aldı da ne yaptı yani? Merak ettirdi yani şimdi. Evet, Galatasaray berabere, Fenerbahçe berabere. Şimdi arkadaşlar çok iyi izliyorsunuz. Ah, çok güzel, harika, müthiş abi. Of. Çok mutluyum şu anda. Çok mutluyum şu anda. Liderler aramızda bir puan kaldı ve ikinci sırada Şampiyonlar Ligi bence bu saatten sonra Allah'ın izniyle garanti diyebilirim. Ve işte benim beklediğim an geldi. Gerçekten benim beklediğim an geldi. Bir an önce Galatasaray maçına çıkası geliyor insanın. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi ama ya. Evet. Eskişehirspor'la son bir maç. Kondisyonlar fena değil. Bundan sonraki maç Galatasaray'la olacağı için birçok oyuncumu dinlendirmek istiyorum. Ve şimdiden arkadaşlar sizden ricam, Galatasaray maçına nasıl bir kadroyla çıkmalıyım? Nerede kim oynatmalıyım? Bunları yazmanız. Şu anda Galatasaray ile Fenerbahçe'nin kimlerle maçı var? Fenerbahçe Karabük, Kasımpaşa Galatasaray maçları var. Allah'ım. Karabük kaybeder bence. Ama inşallah kazanırlar. Of, ikinci olduk lan. Oğlum nereden geldik de ikinci olduk? Seriye bağladık. Evet. Bu maç Eskişehirspor, bir dahaki maç ise Galatasaray derbisi ve çok büyük bir derbi. 24 galibiyet, 6 mağlubiyet, 10 beraberlikleri var. 19 galibiyet, 7 mağlubiyet, 4 beraberliğimiz var. Genel olarak baktığımızda biz daha iyiyiz sanki Galatasaray'dan. Daha az galibiyet almışız ama mağlubiyetimiz ve beraberliğimiz çok çok daha az, çok berabere kalmışlar. Neyse işte. Arkadaşlar beğeni patlaması gelir. Ya bu videoyu olsun yani, dediğim gibi ne kadar çok like o kadar hızlı bir sonraki bölüm. Çok büyük iki, çok önemli iki maç şu anda bizi bekliyor. Çünkü Galatasaray 1 puan önümüzde, Fenerbahçe 1 puan arkamızda ve ligin kaderi tamamıyla, ligin bel kemiği şu anda biziz arkadaşlar. Her şey bize bağlı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Dediğim gibi sizin kadro yorumlarınıza ihtiyacım var ama aklınızda bulundurmayı unutmayın. Quaresma ileride hiçbir şey yapamadı. O kadar koy koy dediniz. Gerçekten hiçbir şey yapamadı. Lukaku ama o noktada çok güzel. Hadi hoşçakalın.